Masal bu ya, her insanın güneşi varmış. Sabah uyanınca değil, sevdiği tebessüm edince doğarmış. Benim masalım seninle başladı. Sen benim her gün yeniden doğan güneşimsin. Bugün dokuz Temmuz iki bin yirmi dört. Üniversiteden mezun oluyorsun. Bundan tam yedi bin iki yüz kırk bir gün önce sen benim hayatıma güneş gibi doğdun. Sen her gün şükrederek tekrar tekrar yaşadığım mucizemsin. Zeytin gözlüm. Gamzeli gülüşüne mest olduğum bir tanecik oğlum. Efem, hayatım boyunca içindeki sevgiyi paylaşıp etrafındaki insanların hayatına ışık saçmaya devam et. Kalbinden sevgi, yüzünden gülümseme hiç eksik olmasın. Allah seni doğru yoldan ayırmasın. Kendi yolunda yürürken yüreğinden merhamet hiç eksik olmasın. Rabbim seni sevdiği kullarının arasına katıp sevdikleriyle yoldaş etsin. İki cihanda da güneşin hiç solmasın. Seni ne kadar sevdiğimi anlatmaya kelimeler yetmez. Ama sen zaten biliyorsun. Sen benim ilk ve tek gerçek aşkımsın. Her şeyin sahibine emanetsin.